Merhabalar, iyi akşamlar efendim. Ee, ben Bülent Tuncay. Bugün e, sporda yaşanan gelişmelerle karşınızdayız. Süper Lig'de dördüncü haftanın heyecanı devam ediyor ve bugün Fenerbahçe lider Karagümrük'le oynadı. Sahadan iki bir galip ayrıldı. Bu karşılaşmayla ilgili ben de stat'taydım. Türk Telekom stadındaydım. Özür dilerim, Ülker e, Saraçoğlu stadındaydım. E, ve karşılaşmayı canlı izledim. E, Fenerbahçe'nin artılarını, eksilerini çok net gördüm ve bunları e, biraz sonra anlatacağım. Değerlendirmelerde bulunacağız. Fenerbahçe on altıncı transferini gerçekleştirdi. Kadrosuna kattı. Beşiktaş transfere imza attı. Transfer haberleri peş peşe geliyor. Ve e, bir Türk futbolcu e, koronaya yakalandı. Avrupa'daki gurbetçilerden biri. Bunların hepsini değerlendireceğiz ama öncelikle çok kısa bir e, ligin bugünkü maçların e, skorlarını sizlere aktarayım. Fenerbahçe iki, Fatih Karagümrük bir, üç gol, iki penaltı ve bir kırmızı kartın olduğu bir karşılaşmaydı. Şimdi anlatacağım onun ayrıntılarını. Ee, Malatya, Yeni Malatya Spor bir, Antalya Spor sıfır, Erzurum Spor sıfır, Rize Spor sıfır ve Başakşehir sıfır, Göztepe sıfır. Malatya Antalya maçından sonra Antalya Kulübü'nün enteresan bir itirazı var. Hani maçlar seyircisizdi diyerek fotoğraflarla bir açıklama yaptı. Karşılaşmada yüzden fazla insanın tribünde yer aldığını ve bunlar arasında amigolar bulunduğunu belirtti. Ee, Antalya Spor. Yeni Malatya ise karşı bir açıklama yaparak e, limit üstü taraftar ya da e, seyirci almadıklarını, böyle bir yanlış algı ortaya çıktığını ileri sürdü. Ama fotoğraflara bakarsak Malatya'da tribünlerde biraz bir kalabalık olduğunu görüyoruz. Oyuna da çok müdahale olmuş. Tezahürat boyutuna kadar varmış iş. E, o yüzden de Antalya'nın böyle bir tepkisi var. Başakşehir enteresan. Göztepe karşısında ligin dördüncü maçına çıktı. Son şampiyon ve yine gol atamadı. sıfır sıfırlık bir beraberlik var. Bu sefer puan aldı ama golle tanışamadı. Böyle bir tabloyla karşı karşıya Okan Buruk maçtan sonra e, Visca ve İrfan Can başta olmak üzere gitmek isteyen oyuncular soruldu. Ayrılma niyetim, niyetinde olan hiçbir oyuncumuz yok dedi. Makul, çünkü Şampiyonlar Ligi arenasına çıkacak. Çok güçlü bir gruba düştü ama bu aldatıcı olmasın. Bu tür maçlar aynı zamanda birer fırsattır. Bu karşılaşmalardaki sıra dışı performanslar her futbolcuya Avrupa Kupası'nı, Avrupa Kupası'nın yolunu açar diyelim. Ee, yarın akşam da, yarın akşam gündüz daha doğrusu Başak, Beşiktaş Gençler Birliği on altıda, E, Kasımpaşa Galatasaray'da on dokuzlu oynuyor. E, büyük maçlar bu şekilde. Trabzonspor'da bir transfer var. E, Vitor Hugo yola çıktı efendim. Palmeiras'tan transfer etti. E, Trabzonspor yarın e, Türkiye'de olacak. Bununla ilgili açıklamaları da yarın Trabzonspor yapacak. dört milyon euro Palmeiras'a bonservis bedeli ödenecek ama çok uygun aralıklarla taksitler şeklinde ödeneceği belirtiliyor. yirmi dokuz yaşındaki oyuncuyla da dört yıllık sözleşme imzalanacak. Oyuncunun alacağı paranın da bir nokta dört milyon euro yıllık olacağı belirtiliyor. Bu bilgiler var. Bugün enteresan bir hamle de vardı. Dün Gaziantep deplasmanında Trabzonspor bir bir berabere kalmıştı. Son dakika penaltısıyla galibiyetten olmuştu. Bununla ilgili de Ahmet Ağaoğlu Futbol Federasyonu'na gitti. Riva'daki tesislere gitti ve bazı görüşmeler yaptı. Çıkışta da çok sert açıklamalarda bulundu. T F F M H K'nin işleyişini tamamen değiştirmeli. Eğer bunu yapmazlarsa U E F A'ya, F I F A'ya ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne olayı götüreceğiz dedi. Ee, Ahmet Ağaoğlu böyle sert bir girişte bulundu. Sorular gelmeye başladı. Çok sayıda soru da var. Son bölümde onları da değerlendireceğiz. Efendim, e, mümkün olduğunca e, yanıt vermeye gayret edeceğiz. Trabzonspor'un transferinden sonra bir de Beşiktaş'ın transferi var. E, Rosier e, Beşiktaş'la ilgili ilk röportajını verdi. Beşiktaş'a imza atmaktan bir çılgınlık dedi. E, Fransız futbolcu Sporting'den gelmişti. Yeni Rus hocayla anlaşamadığı için açığa çıkmıştı. Beşiktaş'a avantaj olarak bu yansıdı ve Beşiktaş bu oyuncuyu kadrosuna kattı. Sağ bek olarak bakalım nasıl bir performans sergileyecek, hep beraber göreceğiz. Napoli'ye Fenerbahçe'nin e, önemli transferlerinden biriydi. Fenerbahçe kulübüne ciddi gelir elde e, ettiren bir transferdi Elif Elmas. Koronavirüse yakalandı efendim. E, bu bilgiyi verelim. Bu arada e, Fenerbahçe'nin gündeminde çok sık e, zikredilen bir isim vardı. Cavani. E, Cavani ile ilgili İngiliz basınında bir açıklama var. E, iki gün içinde İngiltere'ye geliyormuş ve bir İngiliz kulübüyle anlaşıyormuş. Bu kulübün de Manchester United olduğu iddiası var. Hatta bu iddiayı rakamsal olarak da netleştirmişler. Ee, yani Cavani'nin haftalığı üç yüz elli bin pound. Haftalığı üç yüz elli bin pound. Yani aylık bir buçuk milyon euro civarında bir para alacak. Ee, yani Türkiye'ye neden gelemediğinin, gelemeyeceğinin herhalde kanıtıdır bu. Ee, Türk kulüpleri yıllık bu paraya yıllık transfer yapıyor. Ama Cavani bir ayda alacak bu parayı. bir buçuk milyon euro e, aylık olarak e, hesabına yatırılacak. O yüzden Cavani falan bunlar çok ciddi, yani çok güzel e, hayallerdi ama bize çok uzak.
E, maça geleceğim, maçı anlatacağız. Kısa bir özet geçeceğiz ama ondan önce bir Fenerbahçe'nin özrü var. E, Vecihi karakterini e, Gülen Yüzler filminin unutulmaz sahnesiydi. Şener Şen e, Vecihi Hürkuş'u hicvettiği o filmdeki sahnede eve çarpıyordu, uçağıyla geliyordu. Oradaki sahne aynen alındı. Son bölümde Şener Şen'in yüzüne, yüzünün yerine Cisse'nin fotoğrafı konuldu ve Fenerbahçe böyle bir mizansen yaptı. Hoş da bir mizansen. Bununla ilgili Ferdi Eğilmez, e, bu Arzu filmin meşhur e, Ertem Eğilmez'in oğlu e, bir açıklama yaptı. Evet dedi, böyle bir şey kullanıldı ama e, şunu unutmayalım dedi. Bunlar telife <laughs> daha ait şeylerdir dedi. Yani bu filmden kare alıyorsunuz, kullanıyorsunuz, üzerinde oynama yapıyorsunuz. E, bu bir e, telif gerektirir dedi ama biz Fenerbahçeliyiz, helal hoş olsun dedi. Gerçekten de öyle. Hababam Sınıfı serilerine ya da Ertem Eğilmez filmlerine baktığınızda görebileceğiniz herkes Fenerbahçelidir filmde. Yani bütün karakterler, yani başroller, yan roller değil, herkes Fenerbahçelidir. Ee, gerçek bir Fenerbahçeli tutkunu bir aile. Ee, Ferdi Eğilmez de buna bir göndermede bulundu. Fenerbahçe Kulübü hemen yanıt verdi. Telefonla aramışlar. Ferdi Bey bunu da paylaştı ve e, böyle bir izin almadan devreye girdikleri için özür dilemişler. E, böyle bir hatayı da düzeltmişler. Perotti geldi. on altıncı transfer Fenerbahçe'nin. iki artı bir yıllık sözleşme imzalanacağı söyleniyor. Bu akşam maça da stada da getirdiler. Karşılaşmayı stat'tan izledi Perotti. iki milyon euroya yakında bir para alacağı bilgisi var ama Fenerbahçe biliyorsunuz rakamları paylaşmıyor. Bununla ilgili bilgiler Fenerbahçe'yi takip eden muhabirlerden edinilen bilgiler. Bunları da belirtmiş olalım ve karşılaşma. Fenerbahçe Karagümrük'le karşılaştığında ortada enteresan bir tablo vardı. Karagümrük on bir yabancıyla sahaya çıktı. Yani e, ligin lideri olarak geldi Kadıköy'e ve sahaya çıktığında Türk oyuncu yoktu. Yedek kulübesindeki oyuncular Atıf dışındakilerin hepsi Türktü. Sahadakilerin hepsi yabancıydı. Ve e, böyle bir yapıda çıktığında üstelik de Biglia, yani Karagümrük'ün kaptanı da Milan'dan transfer edilen, yani bayağı sanki Fenerbahçe Avrupa kupalarına çıkıyor ve, ve bir Avrupa kulübüyle mücadele ediyor gibi. Yani bir Türk takımı gibi değildi Kara, e, Kara, Karagümrük. E, sahadaki performans olarak da Fenerbahçe'ye karşı çok dik durdu. Oyundan hiç kopmadı ve oyunun her anında Fenerbahçe savunmasını rahatsız etti. Fenerbahçe'de de buna reaksiyon verecek çok fazla e, şey yoktu. E, dalgalanmalar yaşamıştı. E, çünkü Fenerbahçe'de yeni bir takım, Karagümrük gibi. Karagümrük'te on iki transfer, Jimmy Durmaz'la on ikinci transferini gerçekleştirdi. Fenerbahçe'de on beş transfer yaptı. Perotti ile on altı olacak. Yani ikisi de yeni kurulan takımlar. Hem Karagümrük hem Fenerbahçe kadrolarını neredeyse sil baştan yaptılar. Bu anlamda e, baktığımızda yeni kur-, kurulan kadrolar için oldukça hızlı mesafe kat etmiş bir futbol anlayışları vardı. E, Karagümrük oyunun büyük bir bölümünde sahada dik durdu. Özellikle son on dakikada da ciddi baskı oluşturdu Fenerbahçe kalesinde. Son on dakika Fenerbahçe yüreği ağzında izledi. Şimdi karşılaşmanın ilk yarısı Fenerbahçe'nin kontrolünde geçti. İlk yarının en önemli anlarından biri Altay'ın müthiş çıkardığı toptu. Sabo'ya gitmek üzereyken Gökhan'la beraber Sabo müdahalede bulundu. Topa hamle yaptı ama Altay adeta uzadı ve topu çeldi. Orada Gökhan Gönül direğe de çarparak bir sakatlık geçirdi. Eğer o topa dokunmasa Sabo daha ilk yarıda Karagümrük'ü bir sıfır öne geçirecekti. Bu e, önemli bir kurtarıştı. Aynı futbolcu e, Perot, e, Saho'nun ikinci penaltısını kurtardı. Yani kaleci Altay. Uzatmalarda da Jimmy Durmaz'ın nefis bir şutunu çıkardı. Yani üç net kurtarışıyla Karagümrük karşısında Fenerbahçe'nin birden fazla gol yemesini engelledi. Maçın bence tartışmasız en önemli adamı Altay'dı. Peki en kötü adamı kimdi? En kötü adamı ise Lemos'tu. İnanılmaz hatalar yaptı. Lemos ilk yarıda ayağındaki topu Karagümrük santraforuna bıraktı. Arkasından bir hata daha yaptı. Caner sahanın ortasında el kol hareketleriyle tepkisini dile getirdi. Ve e, maçın ikinci yarısında da iki penaltıya sebep oldu Lemos. Birinde eline çarptı, koluna çarptı. E, diğerinde de e, kendisini geçen, savunmanın arkasına sarkan Sabo'yu faulle indirdi. Yani sol ayağına kontrolsüz giriş. Aslında vurmak da istemedi sanki. O yüzden de çok itiraz etti. Ama e, hem kırmızı kart gördü hem de ikinci penaltıya sebebiyet verdi. İki penaltıya neden oldu ki Karagümrük tıpkı Fenerbahçe gibi ileride e, çoğalıp gol pozisyonu yaratmak ve bu pozisyonları gole çevirmek konusunda çok da maharetli bir takım değil. O yüzden de e, böyle bir e, zorlama, bir sıkıntı yaşamıştı. E, ve bunun faturasını az daha e, ağır ödeyecekti. Şimdi Lemos'un bu formsuzluğu, uyumsuzluğu ister istemez kadro dışı kalan, bugünkü karşılaşmada yirmi bir kişilik kadroya giremeyen isimlere bizi yöneltti. Onlar yani Rodrigez Dirar, e, Serdar Aziz, e, Bunlar satılabilecek futbolcular. Deniz Türüç yirmi bir kişilik kadroya girememesi şaşkınlık verici bir nokta. Derbide varken burada yok. Ama Zanka'nın olmaması, şimdi bu e, Lemos'un çok kötü performansı bu devam ederse, iki üç maça da yayılırsa kırmızı kart sonrası dönüşte bu kırmızı alarmdır. Zanka ya da Serdar Aziz tutulacak demektir. Yani bugün yirmi bir kişilik kadroya giremeyen Zanka ve Serdar Aziz'den biri ilk on bire e, girecek anlamına geliyor. Şimdi e, yorumları da okuyacağım ve sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım. Samatta'ya gelelim. İki gol attı. Biraz savruktu. Takımın yenisiydi. İlk defa çıkmıştı. Bu anlamda soru işaretleri yarattı ama o nokta vuruşları çok e, iyi bir golcü olduğunu ve çok gol atacağını bize gösterdi. Bunun ipuçlarını verdi. Caner'in e, ortasında ayakla e, sağdan gelen topta, yine ikinci yarıda Sosa'yla yine sağdan gelen topta kafayla attığı goller Samatta'nın doğru transfer olduğunun ipuçlarıydı. Bu karşılaşmada e, ileride rakip savunmayı dağıtan, sürekli pres yapan, koşan, takımla yardımlaşan, bu anlamda uyum problemini aşmış bir görüntü vermedi ama topla buluştuğunda direkt golle buluşacağının ipuçlarını çok net bir şekilde verdi. Burada e, Altay ve Samatta Fenerbahçe'nin galibiyetindeki en önemli isimlerdi. Lemos çok kötüydü. E, Thiam yine varla yok arasındaydı. Yani e, çok ciddi bir problem. Önemli bir noktada da Erol Bulut maçtan sonra, milli aradan sonra daha iyi olacağız. Birkaç transfer daha yapacağız demiş. Ee, bir iki, bir iki transfere daha ihtiyaç var. Kanatlara ihtiyaç var. Ama Erol Bulut'un öncelikle tecrübeye ihtiyacı var. Yaptığı üç oyuncu değişikliği de hatalıydı. Yani onun e, önce Ozan'ı çıkarttı, Mert e, Hakan'ı aldı. Arkasından e, yani şeyi de e, Thiam'la e, Sinan'ı değiştirdi. En sonunda da Sosa'yı çıkarttı, Tolga'yı aldı. Tolga Ciğerci'yi. Özellikle bu Tolga Ciğerci Sosa değişikliği Fenerbahçe'nin orta alanını kaybetmesine ve son on beş dakikanın böyle saniye saniye sayılmasına neden oldu. Çok yanlış değişiklik. Orta sahada e, Ozan ve Sosa gibi top, e, topu tutan, ayağına yakışan futbolcuları çıkarması Fenerbahçe orta sahasını çökertti. O yüzden de ciddi problem yarattı ve Erol Bulut son beş dakika e, çömeldi ve şaşkın gözlerle ve ürkek bir kedi gibi karşılaşmayı izledi. Sahada durmayı da bilecek. Yani Erol Bulut o kadar tecrübesiz ki bunlar zamanla tabii ki öğrenilecektir. Oyuncu değişiklikleriyle az daha tamamen avucun içine aldığı karşılaşmayı veriyordu ve bu Erol Bulut ve Lemos ikilisinin ortak zincir hatasından ortaya çıkacaktı. Erol Bulut'un bir kere e, bu deneyimleri, bunlardan ders çıkarması lazım. İki, sahada durmayı da bilmesi lazım. Ürkpe, ürkek bir kedi gibi çömelip sinemezsiniz, korkuyla sahaya bakamazsınız. Siz orada korkmak değil, maçı izlemek değil, duruşunuzla sahada takıma ve oyunculara güven vermek için bulunuyorsunuz. Bunu da unutmamak gerekir. Bizden e, Erol Bulut'a hatırlatması, değerli bir futbol adamı.
Parlak bir geleceği var. E, o geleceği sıkıntıya sokmasın diyelim. Ve e, bir iki soruya bakalım. E, onlara da yanıt vermeye çalışalım. E, Zebercet Demir, iyi akşamlar. Cem Dizdar ile neden kavga yaptınız? Kavganın sebebi neydi demiş. Ben Cem Dizdar'la bir herhangi bir kavga yaşamadım. Herhangi bir sorun yaşamadım. Bir yanlış anlama var herhalde. Çok da sevdiğim değerli bir büyüğümdür. E, bir senelik T R T'de, T R T Spor'da anlaşmam vardı. Sözleşmemin, sözleşmemin bitiminde T R T yönetiminde bir değişiklik oldu ve yeni gelen yönetim eski yönetim döneminde anlaşma imzalayan herkesi e, sözleşmesini e, bitirdi, sonlandırdı. Bu kapsamda ben de eski yönetimde e, program yapmaya başladığım için benle de sözleşme yenilemediler. Böyle bir ayrılık yaşandı. Haluk e, Saygı, e, Haluk abi merhabalar, iyi akşamlar demiş. Teşekkür ederim abi. E, Madma Mo sıfır sıfır, Sevda Hanım lütfen aynı mesajı yüz kere atmayın demiş. Sevda Hanım herhalde tekrardan bir bizim e, moderatörümüz müdahale etti herhalde. Ben şu anda mesajları göremiyorum. Ay, gerçekten de hani sorularınızı tek bir parça halinde ya da bir ikinci soru halinde sorabilirsiniz. Bu çok daha verimli olur. Diğer soru soranların da hakkını işgal etmemiş oluruz, almamış oluruz. Tuna Bey iyi yayınlar demiş. Fenerbahçe hak etti mi demiş. Karşılaşmanın e, hakkı beraberlikti aslında ama Altay'ın kurtarışı ve Samatta'nın golcülüğü maçı Fenerbahçe'ye getirdi. Zor Bey iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederiz. Ee, İbrahim Bey, sizce Fener'in son transferi kim olur demiş. Aa, bu zor bir soru. Çünkü çok fazla futbolcuyla ortak bir e, plan çerçevesinde hareket ediyorlar. Çok fazla oyuncuya bakıyorlar. Beraber göreceğiz. E, çeşitli isimler var. Dün akşamki programda da belirtmiştim. Oradan da takip edebilirsiniz. Orhan Oğuz, iyi akşamlar. Erol Bulut birkaç transfer daha gelecek dedi. Biri Perotti, diğerleri kimler demiş. E, dün anlattığımız isimler dört beş farklı isim var. Ama Cavani gibi e, rüyalar değil, daha gerçekçi. Çünkü bütçe çok daraldı. Fenerbahçe'nin bütçesi ciddi daraldı. Harcama limitlerinin sınırına geldi. Fenerbahçe öyle çok büyük transfer yapamaz. Ayağını yorganına göre uzatacaktır. Biraz da gidecek oyuncularla da bağlantılı. Yani Rodriguez'i, Dirar'ı e, göndermeyi başarabilirse bu iki oyuncuyu istemedikleri çok net. E, belki buna Zanka da eklenecek ama Zanka Lemos'un olağanüstü kötü performansından sonra tutulabilir. Rodrigez ve Dirar'dan gelecek paralarla birden fazla transfer yapılabilir. Yoksa benim görebildiğim rakamlar açısından baktığımızda sadece bir hamlesi var gibi görünüyor. Fenerbahçe akan oyunda pozisyon üretemiyor maalesef demiş. Mad, e, Madmamo sıfır sıfır isim takipçi. E, Aslında e, Fenerbahçe çok akıllı bir taktikle oynuyor. E, Erol Bulut'un maç öncesi kurgusu doğru. Gökhan e, Gönül ve e, Caner'i ileri çıkarıp e, Thiam ve Valencia'yı iç, e, içeriye alıyor. Yani ceza sahasına daha yakın noktalardaki kanat oyuncuları gibi çift kanatta dönüyor sağda ve solda. Bu Fenerbahçe'ye müthiş bir hücum zenginliği yaratması gerekiyor ama henüz takım oturmadı. O yüzden e, biraz zamana ihtiyaç var. Yeni bir takım olduğunu unutmamak gerekiyor ama Fenerbahçe iyi bir takım kurdu efendim. Bunu gözden kaçırmayalım. E, evet, Fatih Yılmaz, Zanka'nın ev sahibi kira kontratını uzattı. Bir yıl daha demişti diyor. Bilmiyorum, o konuda bir bilgim yok. İstanbul'da kalacak şeklinde. Ee, evet, Erol Hoca tutuyor diyor Zan- Zanka'yı. Yani şu anda Zanka'nın kalacağı şeklinde bir şey var. Ama yirmi bir kişilik kadroda olmaması ve yabancı limitlerinin de üstüne çıkılması nedeniyle gönderilebileceği ihtimalleri vardı. E, o yüzden e, Zanka ismi geliyordu ama bu Lemos'un bugünkü performansından sonra Zanka kalacak gibi görünüyor diyelim. Ve son soru olarak da Zor Bey Bey, e, Galatasaray için yirmi bir yaşındaki kanat oyuncusu Ivanov iddiaları hakkında görüşünüzü merak ediyorum demiş. E, Galatasaray'ın transfer yapması için oyuncu da göndermesi gerekiyor. E, yani bu hafta sonu çok önemli. Her şey ona kilitlendi. E, gelme ihtimalinin olduğu söyleniyor. Hep beraber göreceğiz. Umarım verimli olur diyelim. Bu arada e, Beyaz T V'den e, Ertem Şener'in bir ayrılığı söz konusuydu. Onun yerine bu akşam Onur Yıldız sunuyor. Daha önce de onun yerine zaman zaman çıkıyordu. E, çok uzun süredir ekipte yer alan bir isim. Şu anda kısa vadede Onur Yıldız'la devam etme kararı almış Beyaz T V. Bu bilgiyi de paylaşalım. Futbol Medya'nın YouTube adresine eğer abone değilseniz abone olmayı ve e, beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı da lütfen unutmayın. Yarın akşam yine yirmi üçte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.